Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkesin sevdiği, beğendiği, başrollerini Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in canlandırdığı Fox T V'nin sevilen dizisinin günü. Çarşamba akşamı herkes merakla akşam saat sekizi bekliyor. Çünkü on altıncı bölüm fragmanları her ikisi de mükemmeldi ve aşk dolu sahneler bizleri bekliyor diyebiliriz. Bu akşam her şey belli olacak. Eda artık her şeyden şüphe ediyor. Çünkü Serkan'ın ona olan aşkını hissediyor ve ayrılığın arkasında bir şeylerin durduğunun farkında. Bunun için de araştırmaya başlayacak. Düşünüyoruz ki on altıncı bölüm sonunda Eda her şeyi öğrenecek. Serkan'ın annesiyle konuşmasını kenardan duyacak ve ayrılık nedeninin ne olduğunu anlayacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.